Evet, 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi var. 45 günlük maraton bugün sona erdi. Son final olarak da AK Parti büyük bir kalabalıkla Çark Caddesi ve Dar Sokak'ta yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Bu finalin ardından seçim yasakları saat 18'de başlayacak. Onun ardından yarın herkes sandık başına gidecek.
Değerli kardeşlerim, kararımız net. Ya bu ülkeyi batırmak isteyen, bu ülkedeki yapılanları yakmak isteyen, yıkmak isteyen, atmak isteyen, satmak isteyenlerin yanında yer alacağız. PKK'ya da imkan vereceğiz. Yahut da bu milleti, bu devleti şahlandıranların yanında olacağız. Bugünden kararınız hayırlı olsun inşallah. Kararımızın milletimize ve Sakarya'mıza hayırlı olması diliyorum. Ama size güveniyoruz ki Sakarya bir başka. Sakarya yarın dünyada tarih yazacak mıyız? Bütün dünyanın gözünü Sakarya'ya çekecek miyiz? Yek vücut sevgiyle, kardeşlikle, muhabbetle birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, reisimizin yanında olduğumuzu tekrar ilan edecek miyiz? Teşekkür ediyoruz.
AK Parti'ye bugüne kadar kim sahip çıktı? Yine kim sahip çıkacak?
Türk milleti, mazlum coğrafya, bu millet liderine, partisine, vatanına, dünyadaki bütün mazlumuna sahip çıkıyor. Zulme dur diyor, zalimi tokatlıyor. Hep beraber var mısınız tekrar? Allah sizden razı olsun.
15 Mayıs sabahı tekrar huzur buldum diyecek Cumhurbaşkanımız. Bunun için yarın, bu akşam, gece gündüz sandıkların başında olacağız ve Allah'ın izniyle en yüksek oyla Türkiye'de iller arasında birinci olmak hedefimizdir. Bu da il başkanımızın şerefidir.
Tüm belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, ilçe kadın kolları başkanlarımıza, ilçe gençlik kolları başkanlarımıza, teşkilatımızın ana ve Mahalle başkanları.